Knight Online okuluna hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bu bölümü yeni sunucu önerileri üç olarak yayınlıyorum ancak aslında sadece iki tane başlığı konuşacağız. Birincisi şu Security Shield olan amcadan alınan tokenlarla ne alınabileceği. İkinci başlık ise daha uzun tabii ki. Hangi görev ne ödül veriyor? Yani para ve pot ödülleri üzerinde konuşacağım. Böylelikle sizler de doğrudan X P kasmak varken gereksiz o işte bir K iki K veren basit görevlerle uğraşmadan sadece gerekli görevleri yapıp X P'nizi hızlıca kasabileceksiniz. Umarım bunu sunucular açılmadan izliyor olmuşsunuzdur. Evet, belki basit şeyler ancak bu tarz basit şeyler biliyorsunuz ki hayat kurtarıyor. Sizlerin zamanını kazandırabilirsem bu işi yaparken bir taraftan ekibinizi yönlendirirsiniz. Abi bak şu görevleri yapalım vesaire gibi. İşinize yarayacaktır. Bu da beni son derece mutlu eder. Lafı daha fazla uzatmadan hızlıca videoya geçelim. Şimdi dostlarım öncelikle basit konuya değinelim. Yani buradan ne alınabileceğine. Tabi bunun ne olduğuna değinelim. Bilmeyenler için dostlarım yeni bir hesap açtığınızda sizden birkaç adım güvenlik istiyor. Yani Entity Game sitesine giriş yaptığınızda genel bakış bölümünün ana altında bulabilirsiniz. Böyle X'ler, O'lar var. Onların hepsini O yapıyorsunuz. Yani güvenlik aşamalarını tamamlıyorsunuz. Sonrasında her bir aşama için size bir tane token veriyor. Bu token karşılığında en fazla dört tane token alabiliyorsunuz. Buradan ödülleri tercih edebiliyorsunuz. Mantıken baktığınızda on beş günlük kanat hiçbir işinize yaramayacak. Çünkü zaten kanat hani o kadar gerekli bir şey değil. Hani sadece işte can veriyorsa P K'da vesaire ya da belki farmda bir miktar işinize yarayabilir. Onun dışında çok bir işlevi yok. Exp olarak kırdırılıyor mu bilmiyorum ama kırdırılıyorsa da ne kadar fark ettirir bilemiyorum. Çünkü yüzde dokuz olması lazım. Yani öyle aman aman taş çatlasın. Hani sizi <laughs> birkaç saat daha erken istediğiniz level'a ulaştırır. O yüzden ben çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. Yani on beş gün boyunca kullanacağınız bir kanadı son verimine kadar kullanamazsınız bence. Burada bence iki yöntem var. Birincisi otuzlu Genie Hammer artı bir K'lık bu S C'leri almak mantıklı olabilir. Ama ben olsaydım iki tane Magic Hammer alır cebime koyardım. Çünkü Genie Hammer zaten yüz cash. E diğer S C'de çok işinizi görmeyecek mantıken baktığınızda. Yani üç tane token'ı Genie Hammer'a verip doksan dokuz cash'ten tasarruf etmek çok mantıklı gelmiyor bana. Genie Hammer'ın otuzlusu doksan dokuz cash. Ama Magic Bag tanesi seksen dokuz cash. Bunu yuvarlayalım, doksan cash diyelim. yüz seksen cash toplamda. Yani size nereden baksanız seksen cash gibi bir artı puan kazandırıyor. Bence bu daha mantıklı. iki tane Magic Bag alıp koyabilirsiniz. Yanılmıyorsam bunlar kırık şekilde geliyordu. Öyle hatırlıyorum. Doğrudan ikisini takarsanız en azından sunucu başında şurada iki tane bag'iniz olur. Bag cebinizden çıkmamış olur. Buradan alınacak en mantıklı şey bence iki tane bag'dir. Şimdi hızlıca görevlere geçelim. Ben bu görevleri sizlere videosunu çekmeden önce yayında bizzat yaptım, denedim, hangisinin kaç tane verdiğine baktım. Sonrasında bu görevlerin hiç yapılmamış olduğum rastgele bir çarıma giriş yaptım ve buradan tek tek tekrardan kontrol ettim. Sizlerle de bunu tek tek paylaşmak isterim.
Öncelikli olarak pot görevlerine değinelim. Hangi görevler size pot veriyor? Tabi bunların bir kısmı çok işinize yarar, bir kısmı hiç yaramaz biliyorum. Ama Worm göreviyle başlayarak pot verdiğini söyleyebilirim. on tane altmış, yanılmıyorsam altmış can yeniliyordu bu. Bir de doksan M P recovery var. Hiçbir şekilde işinizi görmez ama yapması kolay. Yani yol üstünde giderken bile takımınızca birkaç tane worm'a vursanız zaten worm tek yiyor. Bu görevi aradan çıkartabilirsiniz. Ayrıca iki K parası da var. Bunu da unutmamak lazım. İkinci görev ise Vulkan. O da aynı şekilde çok kolay yapılabilen bir görev. Hem iki K nakit para atıyor size. Ayrıca iki yüz tane dört yüz seksen, iki yüz tane de yüz seksen H P pot veriyor. Ya burada aslında can potuyla çok işimiz yok. Ne konuda bize yardım olur? Priest'inize daha az mana potu harcatırsınız ki bunu hani ekip olanlara muhakkak duyuruyorum. Bakın elle farm atıyorsanız, elle exp kasıyorsanız kimsede para yok. O yüzden lütfen Priest'inize fazla hel attırmamaya çalışın. Bu sizin ve takımınız için en mantıklı olandır. Can potunu bu tarz görevlerden gelen kullanın. Hani size sürekli on K alırsa çünkü o pot yetişmez. En mantıklısı tekli, en basit, hani en az mana yiyen böyle tekli ufak çaplı can doldurma skill'leriyle size destek olmalıdır. Siz de o yüzden buradan gelen can potlarını lütfen basın. Priest'inize destek olmuş olursunuz. Çünkü onların da gerçekten mana masrafı çok oluyor sürekli hel alırsa. Üçüncü exp görevi ise Giant Vulkan. Şuradan hemen açayım sizlere göstereyim. Bu çok bir şey vermiyor. Biraz saçma bence. Yani Vulkan kesip o kadar fazla pot aldıktan sonra buradan hani yirmi tane bundan otuz tane bundan bence çok az. Ama yine de veriyor sonuçta. Hiç yoktan iyidir. Yapabilirsiniz. Dördüncüsü ise Glyptodon. Bunu kesmesi birazcık zor ama ekip olduğunuzu varsayarsam kolayca kesersiniz. Çok fazla vermiyor ama en azından dokuz yüz altmış veriyor. otuz tane dokuz yüz altmış, yani on beş tane bin dokuz yüz yirmi pota denk geliyor. otuz tane de üç yüz altmış H P veriyor. Bir miktar da X P ile birlikte bu görevi de yapabilirsiniz. Moradon Town'da pot yapabileceğiniz tek görevler bunlardı. Şimdi gidelim diğer pot veren görevlere. Folk'taki görevciyi zaten biliyorsunuz. Buradaki Keyline görevine tıkladığınız zaman karşılığını alırsınız. Yaklaşık olarak dokuz yüz altmış veriyor. Yine yarısına bölerek bin dokuz yüz yirmi bulabiliriz. Burası elli tane bin dokuz yüz yirmi pot veriyor size. Bu bayağı bir faydalı. Yanında cam potu da var. Bu görevi de yapabilirsiniz. Tabii ki Keylan'ı boş bulmak çok çok zor olur. Nedenini hepiniz biliyorsunuz. Burası bir çöp slotu. Yani millet sadece X P için bile oraya gidebilir. Yani bir tane kutu alsam, bir tane silah atsa on K, elli K, yüz K kardır der ve orada sabahlayabilir. Level kasması umurunda olmaz bazı insanların bu şekilde. Çünkü siteye G B pahalıyken para satmak isteyebilirler. Yani ne kadar haklılar tabii ki tartışılır. Ama sonuç olarak Keylan yoğun bir slot olacak her halükarda. Bu da sizin Keylan görevini yapmakta bir tık zorlanacağınız anlamına geliyor. Ama yaparsanız cebinize güzel bir pot almış oluyorsunuz. Bir de bu görevciyi bilmeyenler şu Folk'un tepesinden çıkıyorsunuz. Burada bir materyal görevcisi var. Bu görevci çok tatlı bir görevci. Çünkü siz bossları kesmeniz halinde güzel bir pot alıyorsunuz. Yani çok değil, tekrar ediyorum ama hiç yoktan iyidir. kırk tane dokuz yüz altmış yani yirmi tane bin dokuz yüz yirmi pot alabiliyorsunuz. Moradon'daki tüm görevciler bitti. Sadece bir tane kaldı. Şimdi oraya gidelim. Tekrardan kayda gireceğim. Ve geldik pot veren son görevciye. Bunu da birçoğunuz biliyorsunuzdur. Hemen Skeleton slotunun yanındaki mezarlığın girişinde bir isimsiz savaşçı varmış.
Ondan gelip şu görevi, yani beş tane Rotten Eye kesme görevini tamamladıktan sonra şöyle güzel bir pot alabiliyorsunuz. Bu da yine yirmi tane bin dokuz yüz yirmiye tekabül ediyor. Ve pot görevleri Moradon için bu kadar dostlarım. Hızlıca check edecek olursak, yani tek tek detaylıca anlattık. Hızlıca anlatayım. Worm, Vulkan, Giant Vulkan, Glyptodon, Folk'taki Keylan, Folk üst taraftaki boss kesme görevi ve mezarlıktaki Rotten Eye kesme görevleri size pot veriyor. Şöyle kısa bir kayıt arası verdim. Orada hesabımı yaptım. Bu görevlerin tamamını yaptığınızda, sadece Moradon için konuşuyorum, toplamda iki yüz yirmi tane dört yüz seksen mana potu alıyorsunuz. Bunu bin dokuz yüz yirmi pota çevirdiğimiz zaman elli beş tane yapıyor. Diğer bu dokuz yüz altmış verenleri de topladığımız zaman onlar da yaklaşık olarak yüz beş tane veriyor dostlarım. yüz beş artı elli beşten yani toplamda yüz altmış tane bin dokuz yüz yirmi pot almış oluyorsunuz. Tabii ki bunların kullanımı dokuz yüz altmış ya da dört yüz seksen üzerinden oluyor ama ben hani sizde daha net, çünkü biz hani genelde bin dokuz yüz yirmi pot kullanıyoruz hepimiz artık. Çünkü düşük level'larda çok az. Bu sadece görevin verdiği potları kullanılır. Belli bir level'dan sonra altmıştan altmış beşten sonraki bunlar çok kolay ulaşılabilir seviyeler zaten. Sonrasında sürekli bin dokuz yüz yirmi kullanacağımız için ben mantığı bin dokuz yüz yirmi üzerinden hesaplıyorum. Yani toplamda Moradon görevlerin hepsi size yüz altmış tane bin dokuz yüz yirmi pot veriyor. Ve ayrıca yanlarında cam potları da var tabii ki. Şimdi karışıklık olmaması için E M C pot görevlerini şimdi bahsetmeyeceğim. Moradon'da verilen nakit görevlerle devam edelim. Sonrasında E M C'ye geçer. Oradaki pot görevlerini de sizlere tek tek gösteririm. Şimdi dostlarım, buradaki teslim görevlerin hiçbirinde pot görevi yok. Sadece X, nakit veya çeşitli ödüller mevcut. Bunların bazıları hatır sayılır, yani ufak tefek olsa da yine en azından elle tutulur bir para. Bazıları ise beş kuruş etmez. Örneğin işte Wild Vulcan, Kekon Warrior, Bandicoot, işte elma teslim görevleri gibi görevler iki K, iki yedi yüz, işte ne bileyim iki buçuk K, üç buçuk K gibi paralar veriyor. Bunların hepsi çöp. Yani buradan tek tek girip bakabilirsiniz. İşinize yarayacak hiçbir şey yok. Sadece burada bir tane S V S C var. E bunu da zaten pustan çekebildiğimiz için sunucu başında işimizi gören bir durum değil. Ama şurada bir HEPA görevcisi var, biliyorsunuzdur. Hemen şu Shozi'nin sağ tarafında. Hatta oraya doğru yürüyeyim, bir taraftan da sizlere göstermiş olayım. Buranın verdiği görevler daha tatlı. En azından karşılığında güzel nakitler alabiliyorsunuz. Hatta bir de şunu söylemeyi unuttum. Şu kızda bir tane görev var. Elma karşılığında üç tane bu basit Elemental Scroll'dan veriyor size. Yani ezik besten veriyor. Onlar da hiç yoktan yani bir yirmi yirmi beş K falan yapar herhalde. Tam bilmiyorum. Onun dışında HEPA'da bir tane görev var. iki tane elma karşılığında size on K para veriyor. Görev bu. Kekon Armor yazıyor. Eskiden Kekon Armor vardı, bilenler bilir. Şimdi iki tane elma istiyor. Karşılığında bir miktar X, bir tane pendant, bir de on K nakit para veriyor. Yani elle tutulu olarak bir tek bu var. Ha yok, on K on K bizim işimizi görmez derseniz o zaman burada elli K'lık bir görev daha var. O da şu, Dagger artı bir alıyorsunuz. Yanılmıyorsam bu beş yüz coin falan olması lazım. Az önce bahsettiğim kızdan da ezik bes alıyorsunuz ve buna basıyorsunuz. Bu şekilde yaklaşık olarak yanılmıyorsam on beş K yakın bir para harcamış oluyorsunuz. Karşılığında elli K nakit geliyor. Evet, şimdi bu elli K'nın muhabbetini yapıyorsunuz diyenler olabilir.
Ama arkadaşlar sıfır parayla başlıyorsunuz ve oyunun başı. Ben gideyim işte elli lira vereyim, yüz lira vereyim, G B çekeyim diye bir durum söz konusu değil. E doğal olarak ışınlanma parası, R P R parası gibi paralara ufak çaplı da olsa ihtiyacınız olacak. Bu elli K sizin ufak çaplı hayatınızı kurtarabilir ve hiçbir slot kesmenize falan gerek yok. Dümdüz K S M S olmadan çok basit bir şekilde bu görevi tamamlayabilirsiniz. HEPA'da şimdilik bu kadardı. Bir tane Patrick de var. Patrick'teki de Kekon Kaptan. Yine basit görevlerden birisi, yani kolaylıkla yapabileceğiniz. Karşılığında size elli K veriyor. Yani beş tane Kekon Kaptan kesiyorsunuz. Bir miktar X P, elli K nakit para ve takı alıyorsunuz. Bir diğer para görevi ise Cougar'da. Buraya geliyorsunuz, sizi zindan atıyor. beş tane şu materyallerden verdiğiniz zaman otuz K para kasıyorsunuz. Bir miktar da X P tabii ki Pepper'da veriyor. Ve son nakit görevi bu Folk'taki teslimci ablamızda. iki tane sizden elma istiyor. Karşılığında elli K nakit para, bir miktar da X P, bir tane takı veriyor. Ayrıca bu ablada bir görev daha var. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Bir tane elma karşılığında üç tane upgrade scroll veriyor. Bu upgrade scroll'ların normalde kağıtçıdaki fiyatı yüz beş K. Yani bunlar toplamda aslında sizi üç yüz K gibi bir masraftan kurtarmış oluyor. Çünkü bunlarla işte F P'lerinizi falan basabilirsiniz. Özellikle buradan Rogue veya Warrior oyuncularına sesleniyorum. Diğer joblarda çok iş yapmaz. Ama özellikle Rogue karakterlerinde basıldığı zaman güzel paralar yapıyor. Artı yedi F P. Böylelikle hani kağıda da en azından üç tane kağıda para vermemiş olursunuz. Yahut başka bir karakter de oynuyor olabilirsiniz. Bu kağıdı alıp doğrudan Sundures'e satarsınız. O da hiç yoktan bir miktar para yapıyor. Hani bunların hepsini yaptığınızda benim tahminim yaklaşık olarak bir üç yüz, üç yüz elli belki dört yüz K'yı zorlayabiliyorsunuz. Tüm görevleri yaptığınızda, bu kağıtları vesaire aldığınız zaman. Zaten sadece üç tane görev ellişer K veriyor. Yani toplam yüz elli K net buradan geliyor. otuz K'lık, on K'lık tek tük görevler var. iki yüz. E sağdan soldan da gelecek. Bu kağıt görevlerini de yapacaksınız. Yani üç yüz dört yüz K'yı çok rahatlıkla zorlayabilirsiniz. Böylelikle Moradon'dan çıkışınız bu görevleri yaptıktan sonra yüz altmış tane bin dokuz yüz yirmi pot ve yaklaşık üç yüz dört yüz K nakit para olacak. E bu da sizi bir süre zaten idare edecektir. Bu sadece Moradon ve Folk için geçerliydi. Şimdi geçelim E M C dostlarım. Şimdi E M C'ye geçtik. Buradaki görevcilerden devam edelim. Bu arada bilmeyenler için ben duyurayım. Hani neden bu para mevzusunu yapıyoruz? Eskiden bilenler bilir. Şimdi uzun süredir oynamayıp bizi izleyenler de var sonuçta. Moradon görevlerin hepsini yaptığınız zaman işte otuz dokuz level'a yakın bir E M C geçişinizi yapıyorsunuz. Sonrasında ise üzerinizde bir buçuk iki M'e yakın para oluyor. İnsanlar buna alışık olduğu için şimdi bilmeyenlere duyurayım. Bunlar kaldırıldı dostlarım. Artık öyle para veren fazla görev yok. Hani iki yüz K'lık yüz K'lık görevler kaldırıldı. O yüzden biz aslında burada üçün beşin lafını şu an yapıyoruz. Bilmeyenlere de kısa bir açıklama yapayım. Şimdi Clark'a geldik. Bu görevci biliyorsunuz ki teslim görevi. Hani bir materyal götürüyorsunuz. Karşılığında X veya herhangi bir ödül alıyorsunuz. Burada sadece bir tane görev var. O da Offering isimli görev. on tane elma karşılığında size seksen tane dokuz yüz altmış, yüz on tane de üç yüz altmış pot veriyor. Bir miktar da X P alıyorsunuz tabii ki karşılığında. Böylelikle buradan da kırk tane bin dokuz yüz yirmi geldiğini varsayarsak iki yüz tane bin dokuz yüz yirmi ile E M C'de bulunuyorsunuz. Bunun dışında Clark'ta farklı bir görev yok. Zalk'a geldiğiniz zaman ise yine kesme görevleri var burada da. Ancak burada herhangi bir ödül yok. Sadece Death Knight görevinde bir ödül mevcut. Bir tane Royal parçası, bir miktar X veriyor. elli tane dokuz yüz altmış, seksen beş tane de üç yüz altmış H P veriyor. Bu da pot görevlerinden bir diğeri. Yani buradan da yirmi beş tane geliyor. Ne oldu? iki yüz yirmi beş tane bin dokuz yüz yirmi potumuz oldu. Bu arada Folk'ta bazı görevcilere değinmedim. Onlarda farklı bir görev yok. Sadece elma teslim ediyorsunuz, görev alıyorsunuz yahut işte kesiyorsunuz, karşılığında F P veriyor vesaire. Hani herhangi bir nakit ya da pot vermediği için o görevleri göstermiyorum çünkü gerek yok. Onları zırha ihtiyacınız varsa ayrıca yaparsınız. Bizim konumuz bu olmadığı için ayrıca değinmiyorum. Bu görevler ilerleyen level'larda açılıyor ama yine de gösterme ihtiyacı duydum. Yani Phantom görevi de bir X P görevi ancak buradan beş tane T S geliyor. Normalde ben görev yapmayın demiştim biliyorsunuz otuz milyon için. Ben bu şahsen bu görevi yapmam ama velev ki T S ihtiyacınız var ya da buradan gelen nakitle en azından bir ihtiyacınızı kapatacaksınız. O zaman bu görev belki tercih edilebilir. Tabii ki bu slotu boş bulup bu görevi yapabilirseniz. Ben yapmazdım ama en azından bilgilendirmek için yine de değinmek istedim. Şimdi Aska'ya geldim. Burada bir tane bile görev yok dostlarım. Hiçbirisi işinize yaramaz. Belki şu takıları almak için bu görevleri yapabilirsiniz. Ama ben onları da önermem şahsen. Güzel X P'leri var çünkü. Daha sonra yapılabilir. Çünkü biliyorsunuz X P'in değişmiyor ama level atladıkça aldığınız X P azalmış oluyor. O yüzden ben görevleri yapma taraftarı değilim. Burada hiçbir şekilde pot veya nakit kazanmıyorsunuz. Bir de şu çaprazda clearance var biliyorsunuz. Burada zaten yapılabilecek tek görev var. O da kardinal görevi. Yani silaha ihtiyacınız varsa oyundaki en yüksek yetmiş quest saymazsak atak veya defans artı kalkan, işte silah ne kullanıyorsanız staff burası veriyor. Tabii ki stafflar çok fazla int istiyor yanılmıyorsam burada ancak hani yine de bilgisini vermiş olduğum diğer joblar için. Örneğin okçular buradan yüz on ataklı kardinal okunu alabiliyorlar. X P biraz yüksek ama sizi uzun süre götürecek bir item olduğu için belki yapılabilir. Bunun da bilgisini ayrıca vermiş olalım. Şimdi Doda'ya geldim. Burada da aynı şekilde yüksek X P olan görevler ve işte takı görevleri var. Burada bir tane görev işimize yarar. O da Konga görevi. Şimdi Konga görevinde iki yüz tane yedi yüz yirmi, yüz tane de bin dokuz yüz yirmi pot veriyor. En son iki yüz yirmi beş diye yanılmıyorsam üç yüz yirmi beşe çıkartmış oluyoruz. Burası bize en iyi pot veren görev zaten. Mükemmel. Bir de ayrıca chat görevleri de var. Hani onları kesinlikle yapmanızı zaten tavsiye etmem. Çünkü ciddi anlamda X P veriyor size. üç beş pot için ben şahsen o görevleri harcamazdım. Çünkü yüz milyon, iki yüz milyon X P veren, hatta bir milyara yakın X P verenler var. Ben olsam yapmazdım ama sizler hani görün, bilin, yapmak istiyorsanız karar sizlerin, tercih sizlerin, yani sizin oyun tarzınız diyelim. Geçtim Laiba'ya. Burada bütün görevler zaten X ve Troll Armor üzerine. İsterseniz şurada işte Shell görevleri de var. Onları alıp kırdırabilirsiniz. Aynı şekilde Aska'da Lich görevi de var. Onu da tercih edebilirsiniz. Ama burada bizi ilgilendiren bir tane görev var. O da Trend görevi. X P'ni yüksek ama burası güzel bir kağıt veriyor. Oyun içinde ihtiyacınız olur derse bunları alabilirsiniz. Bilmeyenlere duyurmak için aslında bunu gösteriyorum. Eskiden bunları alıp satabiliyordunuz. Artık satamıyorsunuz. Trade'e kapalı. Yani görevi yapmama hakkına sahipsiniz. Size nakit olarak bir kar sağlamaz. Oyun içinde destek olabilir. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Chat görevlerini, diğer X görevlerini saymazsak yanılmıyorsam E M C'deki son görevciye geldik. Mezarlığın girişindeki, işte Folk'taki mezarlığın diğer versiyonu. Burada da bir görevimiz mevcut. Burada da on beş tane Rotten Eye karşılığında bize kırk tane dokuz yüz altmış, yetmiş beş tane de üç yüz altmış pot veriyor.
Bir miktar X, bir tane de Royal parçası. Yani buradan da yirmi tane gelmiş oluyor. Yani nereden baksanız bu şekilde üç yüz elli dört yüze yakın bir pot kasmış olduk. Sadece Folk ve E M C'deki birkaç görevi yaparak. Yani toplasanız bu görevler on on beş tanedir en fazla. Hem buradan gelen nakitler size işte beş yüz K'ya yakın bir nakit herhalde elde etmiş olursunuz bunların hepsini yaptığınızda. Ayrıca dört yüze yakında bin dokuz yüz yirmi pot sağlamış oluyor. Tabi yanında gırla can potu da geliyor. En azından hepsini tek tek listelemiş olduk. Benim için iyi oldu. Yani tüm maraton görevleri ve tüm E M C görevleri sırayla bu şekildeydi. E M C'de öyle nakit veren çok fazla görev yok. Hepsine tek tek baktım. Yani normal Aska, Doda, işte burası, Town'dakiler vesaire hiçbirinde bir tane bile nakit görevi yok. Derken aklıma bu görevci geldi. Yani burada normalde şöyle bir tane Tion Meat karşılığında on K değerinde bir para alabiliyorsunuz. Aynı şey Kardinal için de geçerli dostlarım. Buraları değerlendirebilirsiniz. Tion kesme görevi sadece X veriyor maalesef. Başka bir nakit geliri sağlayamıyorsunuz. Yani hiçbir görevin nakit vermediğini E M C'de söyleyebiliriz açıkça. Ya bu görevleri şiddetle yapın, benim tavsiyem. Zaten bu videoyu bu yüzden çekiyorum. Biliyorum birçoğunuz ya saçmalamayın kardeşim, bu kadar kasmayın kendinizi vesaire diyebilir. Yani kendileri bilirler ancak ben beş yüz tane bin dokuz yüz yirmi potun çok da değersiz olduğunu düşünmüyorum. Özellikle oyun başında. beş yüz K gibi bir paranın da çok düşük olduğunu düşünmüyorum. Özellikle bir parti adam bunu yapıyorsa elinize dört beş M para geçmiş olacak. Ki bu da o partideki birçok kişinin hem pot ihtiyacını hem R P R hem T P ihtiyaçlarını karşılayacaktır diye düşünüyorum. Bence mantıklı, kararı sizlere bırakıyorum. Hazır videoyu kapatmadan aklıma gelmişken bir bilgi daha vermek istiyorum. Bilmeyenler elbet ki vardır. Ben bilmeyenler için duyurmuş olayım. Biliyorsunuz ki buradaki her T P işte on K, on beş K, on yedi K gibi rakamlar. Bunları sürekli olarak vermek size maddi zarar verecektir. Özellikle Mage ve Priest oyuncuların bir özelliği var. Şu gate'leri şöyle gelip sağ klik yaparak işaretliyorsunuz. Alttan zaten successfully diye bir uyarı çıkıyor. Yani onaylandığı anlamına geliyor. Artık sizler bu gate'e gate skill'inizi atarak ulaşabilirsiniz. Ha bu kimleri ilgilendiriyor? Aslında meleleri de ilgilendiren bir konu. Takımınızda bir mage varsa eğer burayı işaretlediğiniz zaman Mage escape attığında town'a değil buraya ışınlanırsınız. Yani bu da sizin için şöyle bir avantaj. Örneğin işte Laiba'da kasıyorsunuz diyelim, tamam mı? Atıyorum. Laiba'daki gate'i gittiniz, işaretlediniz. Sonrasında herkes R P R'ye işte ya da görevini teslim etmeye vesaire gitti. O sırada mage'iniz bekliyor. Mage'iniz escape aldığında hepiniz Laiba'daki o gate'den başlayıp yürümeye başlayabilirsiniz. Bunu Aska için de örneklendirebiliriz. Nasıl arzu ederseniz. Hani mele'lerin gate skill'i yok, o yüzden bunların hiçbir işlevi yok diye düşünmeyin. Burayı tıkladığınızda Mage'in escape skill'i ile buraya gelebiliyorsunuz. Aynı şekilde Mage'ler ve Priest'ler de gate skill ile işaretledikleri herhangi bir gate'e gidebiliyorlar. Tabi bu illa hepiniz aynı gate'de işaretlemek zorunda değilsiniz. Örneğin ben Aska'yı işaretlerim. İşte arkadaşım Laiba'yı, öteki Doda'yı işaretler. Escape atıldığında herkes nereye işaretlediyse oraya gidiyor otomatik olarak. Hani bunları da kullanın. Çünkü bunlar size on K yirmi K diyerek günde yüz K iki yüz K gibi bir para kazancı sağlar. G B'nin bu kadar yüksek olacağı bir ortamda emin olun bunlar cebinizden her gün beş on lira çıkmak, belki yirmi lira çıkması gibi bir şey. Belki de daha fazla, şu an hesaplayamıyorum bunu kabataslak. O yüzden bu mekanikleri oyundaki kullanın. Ücretsiz, çok yapacağınız bir şey yok. Aska'da görev mi yapıyorsun? Geldin gate'i işaretledin, bu kadar. Yapacağın tek şey bu. Ve yine videoyu kapatmadan son olarak şunu da paylaşmak isterim. Bugün yayınlanmış olan bir program bu. Yeni sunucular geliyor diye Entity Game bir paylaşım yaptı. Burada tüm detaylar mevcut. Sizlerle birlikte hızlıca incelemek istiyorum. Biliyorsunuz ki yarın yeni sunucu açılıyor. Yeni sunucu açıldığında hangi özellikler olacağını burada görebilirsiniz. İsterseniz şöyle genel ekranın tamamını aldım. Buradan durdurup okuyabilirsiniz ya da benimle birlikte inceleyebilirsiniz.
İlk önce diyor ki hangi etkinlikler olacak? B D V, Chaos, F T, I Love Knight Online. Bounty Hunter dediği etkinlik şey, bu Wanted'dan işaretliyorsunuz ya, sağ üstte geliyor C Z'de. Yes diyorsunuz, işte on dakika boyunca eğer kimse sizi kesemezse üzerinize bir tane amblem geliyor. Bundan bahsediyor etkinlik olarak. Bir de Lunar War, yani savaştaki etkinlikler aktifmiş. Bunun dışında hiçbir etkinlik aktif değil. Burada bence bizi en çok ilgilendiren konu şurası. Yani C Z evet zaten hep birde olur. Diğerlerinde pazarlar olur. ikide pazar kurulmuyormuş bu arada, bakın dikkat ettiyseniz. bir ve ikide yok. üç, dört, beşe kurabiliyorsunuz sadece pazarlarınızı. Moradon haritasında Moradon haritasında kamplar mevcut ve beş sunucu üçer kamp seçmişler. E M C ve Lüferson'da da ikişer kamp mevcut. Aynı şekilde Eslant'ta da ikişer kamp var. Yoğunluğa göre belki bunu arttırabilirler ama güncel olarak bu şekilde başlayacağını söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra zaten Adrium haritasının süresiz şekilde olmayacağını söylemişlerdi. Buraya da bunu resmi olarak yazmışlar. Return Supply Coupon, bu birçok kişi üzen bir durum biliyorum. R'niz varken işte kuponu kırdırıyorsunuz, ücretsiz buff yahut skill sıfırlama etkisi kazanıyorsunuz ama maalesef bunu kullanamayacaksınız çünkü böyle bir N P C olmayacak. Bunu da yazmışlar. Ve Dragon Scale, bu Dragon Scale'ın ne olduğunu bilmeyenler için ben duyurayım. Pusta bulunan bir eşya. Old takıları normal takılara çevirirken bu itemi kullanıyorsunuz. Örneğin Old F R'yi, hani silik bir takı ya, ya da Old Roll'ü. Bu tarz itemleri üç tane koyup normalde çeviriyorsunuz ama bunlar silik takı olduğu için bunlara ayrıca Dragon Scale gerekiyor. Mesela Elf Ring'den üç tane koyarsınız. İşte karşılığında biliyorsunuz o Soft Stone vesaire gibi itemler var. Bilmeyenler kanalda videosu mevcut. M S ile ilgili orada anlatmıştım detaylıca nasıl yapıldığını. Takı çevirmeyi oradan öğrenebilirsiniz. Klasik olarak takıyı çeviriyorsunuz. Ancak silik takılarda ekstra bir Dragon Scale lazım. Bunu koymamışlar. Bu da güzel bir şey. Yani hızlıca insanlar gelişmeyecek. Ve son olarak ufak bir duyuru yapmışlar. Oyun içindeki posta kutunuzdaki eşyaları yeni sunucularda alabileceksiniz. Mesela az önce şu çarımdan bahsediyorum. Daha önce işte D C kırdırmıştım birkaç kere. Magic Hammer'larım, ne bileyim Golden, işte kazmam, tirnam vesaire vardı. Bunları rahatlıkla L'den alabilecekmişim. Verilen bilgi bu şekilde. Bir de son olarak açılışta seviye sınırı seksen olacak ve ilerleyen zamanlarda artacak dendi. Bu da zaten bildiğimiz bir bilgiydi. Böyle bir bilgi paylaşmışlar. Sizlerle de ayrıca paylaşmak istemiştim. Yani bu video yeni sunuculara bir hazırlık videosu gibi olsun. Böylelikle yani bunların hepsine yetişemeyen, okuyamayan arkadaşlarımıza da gündemi göstermiş olalım. Ayrıca uzun süredir oynamayan, oyuna birazcık uzak olan insanların aşina olması açısından bu görevlerden de bahsetmek bence faydalı oldu. Keza gate skill vesaire de bayağı öyle. Bir de pot yapımı var biliyorsunuz. Bu arada o da şuradan yapılıyor. Bilmeyenler için hadi onu da anlatayım dostlarım videoda. Şu öncelikli olarak Sundures'e geliyorsunuz. Burada zaten vergi olmadığı zaman bu iki nokta iki K. Vergi varken de iki nokta üç K'dan alabiliyorsunuz. Bundan bir tane ya da kaç tane almak istiyorsanız isterseniz elli yüz tane alabiliyorsunuz. Satın alıyorsunuz. Sonrasında potçuya gidiyorsunuz. Bakın mesela potçu şurada, biz yürümeyelim şimdi oraya. Şuradan alalım. Buradan da bir tane en düşük pottan alıyorsunuz. Bunun bir tane potun maliyeti size iki nokta üç K civarında bir rakama denk geliyor. Bunu topluca yapabilirsiniz. Tek tek yapmanıza gerek yok. Yüzer tane de alabilirsiniz yani. Sonrasında şurada Holy Water of Favors yazana tıklıyorsunuz. Size formülü söylüyor.
Kabul ediyorsunuz ve bir tane potunuzu yapmış oluyorsunuz. Bunu yapmak için tabii ki altmış hell point vermek zorundasınız. Priestlere söylüyorum. Bilmeyenlere de duyurulur. İsterseniz yapın satın, isterseniz yapın ekibinize dağıtın, uygun fiyattan verin, ne bileyim yani o artık size kalmış. Benim amacım sadece bilgilendirmek. Biliyorum bazen böyle bir şeyler uzatıyoruz ister istemez ama hani bilmeyenlere elimizden gelen tüm bilgileri paylaşma gayretindeyim. Çünkü biz biliyoruz. Evet, belki burada izleyen iki bin üç bin kişi de biliyor ama geriye kalan üç bin beş bin kişi bilmiyor dostlarım. Bu tarz insanlarla paylaşmakta fayda var. Ha, siz bilmiyorsanız muhabbetimiz için bizi izleyebilirsiniz ya da izlememe hakkına sahipsiniz. Ama bu videoyu biz bilmeyenler için çekiyoruz. Lütfen yanlış anlamayın. Çünkü bilenlerde şöyle bir algı oluyor genelde. E ne var bunda zaten? Hani şunu şöyle yapıyorsun, bunu. E sen biliyorsun diye öyle geliyor. Bilmeyen adama anlatıyorum zaten ben. O bilmiyor çünkü. İnsanlar bir şey bildiği zaman herkes biliyormuş gibi davranıyor ama öyle değil o durum. Biz de işte bu şekilde yardımcı oluyoruz dostlarım. Videoya kısa bir ara veriyoruz dostlarım. Çünkü biliyorsunuz ki geçen bölümde bir çekiliş duyurusu yapmıştım. Onunla alakalı da yaklaşık olarak beş yüze yakın bir yorum gelmiş. Şimdi bu yorumlar arasından çekilişimizi yapacağız. Hani sizlere de en azından ödülünüzü en kısa sürede aktarmak istiyorum. Yaklaşık olarak bugün ayın on üçü bu arada. Ee, yanılmıyorsam dört gün var. dört gün içerisinde hem sizlere ulaştırmış oluruz hem de rahatlıkla sizler bu süre içerisinde kullanıp kararınızı ona göre verirsiniz. Harcamanızı yaparsınız. Zaten burada linki görüyorsunuz. Yeni sunucu önerileri iki. Oradaydı zaten bizim çekilişimiz. Şöyle linki kopyaladım, ileri diyorum. Knight Online okulu çekilişi diyelim. Tamamdır. Kazanan sayısını hemen belirleyelim. beş tane elli T L'lik kuponum vardı. iki tane de dört yüz cash değerinde kupon mevcut. Yani yedi tane kazananımız var. Buraya kazanan sayısını yedi olarak giriyorum. Yedek sayısını da beş yapalım. Ne olur ne olmaz. Her yorumu bir kere say diyelim. Her kullanıcıyı bir kere say. İçerdiği kelimelere de şöyle Vatan Game yazalım. Ve ileri diyelim. Şöyle toplam dört yüz doksan katılım tespit edildi diyor zaten, sizler de görüyorsunuz. Hani herhangi bir yanlış anlaşılmaya mal vermeyelim. Yorumlar birazdan çekilmeye başlayacak diyor. Şimdi bekliyorum yorumların gelmesini. Sizlere de en azından hem kontrol aşamasında rahatlıkla gösterebilirim. dört yüz doksan yorum çekildi diyor. Hatta şöyle taslak bir yorum var mı? Bu arada çekiliş kodu şurada. İsterseniz hani linkine de rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Kendiniz de çekiliş anında bir sıkıntı var mı yok mu bizzat kontrol edebiliyorsunuz zaten. Katılımcıları gör diyelim şöyle bir. Evet, bakınız Vatan Game. Bak, severek izlediğim tek yayıncısın, doğru. Ben bu yorumların hepsine tek tek cevap verdim. Hepsine kalp koydum zaten. Şimdi geçelim dostlarım çekilişe. Çekilişi başlatıyorum. Şimdiden kazanan herkesi tebrik ederim. İlk kazananımız Özgür Kutlu. Demiş ki emeğine sağlık Vatan Game. Teşekkür ederiz. Serhat Özmen eline sağlık, güzel video olmuş demiş. Sinan Duran sadece Vatan Game yazmış. Hamza Pektaş video gelince o mutluluk hissi demiş. Çok teşekkür ederiz desteğin için. Kenan Ulu Akar eline emeğine sağlık kardeşim Vatan Game. Çok teşekkür ederiz. Hayırlısı olsun size de. Batuhan Özer sadece Vatan Game yazmış. Ve son talihli Deniz Umut Aydın Vatan Game teşekkürler demiş. Şöyle ki ben sizlere zaten ulaşacağım ve hakkınızı dağıtacağım.
Velev ki ulaşamadım ya da hani belli bir gün içerisinde siz bana ulaşmadınız. O zaman burada gördüğünüz yedeklerle devam ederiz. Şöyle yedekleri tekrardan sizlere de göstereyim. Mert Arman, Umut Öztoprak, Önder Ş, Cafer Kara, Yunus Coşkun demiş. Hepinize yorumlarınız için ve desteğiniz için çok teşekkür ediyorum dostlarım. Asillerimiz burada. Gördüğünüz gibi yedi tane, beş tane elli. Tabii ki ilk iki öncelikle dört yüz cash alıyor. Sonraki beşte ellişer T L kupon kazanıyor. Eğer ulaşamazsam da yedekler burada mevcut. Öncelikle tabii dört yüz cash'leri vereceğim. Eğer dört yüz cash'lerin kazananlarına ulaşırsam bir sıkıntı yok. Ulaşamazsam Sinan Duran'dan devam ederek dört yüz cash dağıtmaya devam edeceğim. Sonrasında elli T L'lik kuponları vereceğim. Bilginiz olsun. Şimdiden kazananlar tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bana yorumlarda sizlerden ricam da eski yorumlarınızı, yani bu kazandığınız yorumlardan bahsediyorum. Lütfen kendinizi bulun ve altınıza size ulaşabileceğim bir Discord linki olur, Instagram adresi olur, Gmail olur. Çünkü biliyorsunuz spam'a düşüyor at gmail gibi böyle linkli adresler. O yüzden Discord o kare kodu var biliyorsunuz. dört haneli yanılmıyorsam bir karenin yanında isminizle birlikte oluyor. Onu paylaşabilirsiniz. Ya Instagram adresinizi herhangi bir işte nokta com gibi bir uzantı olmadan yazarsanız ben size rahatlıkla ulaşırım. Yanıtınızı bekliyorum dostlarım. Videonun da sonuna geldik. Muhtemelen zaten ben araya bir yere çekiliş sonuçlarını da paylaşmışımdır. Onunla ilgili de açıklamayı muhakkak dinleyin. Yanıtınızı bekliyorum. Sunucular gelmek üzere neredeyse. Bana muhakkak ulaşın ki ben sizlere en azından yarın gün içerisinde bu paraları atmış olayım. Yani pinlerinizi atmış olayım. Karşılığında cash'inizi çekin. Geç kalmayın dostlarım. Benden bu kadar. Yeni sunucuya geçtiğimiz zaman çok güzel seriler yapacağız. YouTube'a da video atacağım ve canlı yayında olacağım. Muhtemelen siz bu videoyu izlerken de ben canlı yayında olabilirim. Twitch kanalım aşağıdaki linkte mevcut. Ya da Knight Online Okulu diye bizi aratıp gelebilirsiniz. Hepinizi bekleriz. Çok güzel muhabbet sohbet oluyor. Hem yarının planını yaparız, muhabbet sohbet ederiz. Hem de sizlerle daha yakından tanışmış oluruz. Ve bu yeni sunucu sürecinde uzun saatler canlı yayın yapmayı planlıyorum. Oradan kesitler alıp tabii ki YouTube'a da atacağım. Yani her iki tarafa da içerik üreteceğim. Sizleri de hem YouTube'a hem Twitch'e beklerim. Lafı daha fazla uzatmayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Serimizin diğer videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.